Yeşilyurt Kent Konseyi'nin ev sahipliğini yaptığı Türkiye'de Gençlik Meclislerinin güçlendirilmesi, Gençlik Meclisleri ağının oluşturulması projesi kapsamında üç gün süren Gençlik Meclisleri ikinci Bölge Değerlendirme Toplantısı Öğretmen Evi'nde gerçekleştirildi. Yeşilyurt Kent Konseyi ev sahipliğinde Gençlik Kalkınma Derneği ve Milli Türk Talebeler Birliği Malatya Şube Başkanlığı İşbirliği ile yirmi iki ile yirmi dört Nisan günleri arasında Öğretmen Evi'nde düzenlenen toplantıya Malatya, Adıyaman, Osmaniye, Sivas, Kahramanmaraş, Hatay, Erzincan, Şanlıurfa, Elazığ ve Adana Gençlik Meclis Başkanları ve yöneticileri katıldı.
Her zaman destek.
Üç gün süren değerlendirme toplantılarına iştirak eden katılımcılar, ideal gençlik meclisi nasıl olmalıdır, nasıl çalışmalıdır, gençlik meclisleri mevcut durum ve işleyen projeler, bölgesel koordinasyonun sağlanmasına yönelik stratejik plan geliştirme konularında sunum yaptılar. Toplantılarda ayrıca Gençlik Meclisleri Birliği'nin kurulmasına yönelik de fikir birliğine varıldı.
Yapıyorsunuz, güveniyorsunuz.
Değerlendirmelerin son gün toplantısına katılan Yeşilyurt Belediye Başkan Yardımcısı Haydar Şahin, gençlik konusunda böylesine faydalı bir toplantının Malatya'da gerçekleşmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Öncelikle çalışmaların hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu tür çalışmaların kesinlikle olması gerekir. Biz belediye olarak bu tür çalışmalara destek vereceğimizi, verdiğimizi, içinde olmamız gerektiğini de inancı içerisindeyiz. İnşallah bundan sonra diğer illerde olabilecek çalışmalar hakkında da bilgi sahibi oluruz. Orada da sizin bu çalışmalarınızı takip ederiz. Malatya'ya geldiğinizden dolayı da hepinize teşekkür ediyoruz.
Yeşilyurt Kent Konseyi Genel Sekreteri Necati Çobanoğlu ise yaptığı konuşmada değerlendirme toplantılarının oldukça verimli ve faydalı geçtiğini söyledi.
Gençlik Kalkınma Derneği ile Yeşilyurt Kent Konseyi olarak birlikte ortaklaşa bölgemizdeki meclislerin, gençlik meclislerinin bir araya getirilmesi ve neler yapıyoruz, bundan sonra neler yapabiliriz düşüncesiyle üç gündür yaklaşık Cuma günü, Cumartesi ve bugün Pazar günü olmak üzere üç gündür çalışmalarımız devam ediyor. Çok güzel sonuçlar çıktı, çok güzel fikirler çıktı ortaya, yapılanlar, yapılması gerekenler. İnşallah bundan sonra da şehirlerimize dönüp bu düşündüğümüz şeyleri, yaptıklarımız güzel şeylere devam edeceğiz. Yeni öğrendiğimiz güzel şeyleri ise uygulamaya çalışacağız. Hepinize buraya geldiğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Gençlik Kalkınma Derneği Başkanı Mesut Demir ise ikinci Gençlik Meclisleri Bölge Toplantısına ev sahipliği yapan Yeşilyurt Belediyesi'ne teşekkür etti.
Bizim bu projeden muradımız gençlik meclislerinin yeniden kurumsallaşması ve ortak bir ağda buluşması ve ortak bir ağla birlikte Türkiye'deki seksen bir ildeki gençlik merkezleriyle, gençlik meclisleriyle birlikte Edirne'sinden Hakkari'sine, Kars'ından Muğla'sına kadar bütün gençlik meclisleri ortak bir çalışma bilincinde gençlere nasıl fayda sağlayabilir, gençleri nasıl birlikte ileriye, bu ülkenin geleceğine hazırlayabilir, onun çalışması içerisindeyiz. Rabbim yolumuzu hep birlikte kolay kılsın. Ee, tekraren bize bu toplantımızda Malatya'da bize ev sahipliği yaptığınız için ve bize destek verdiğiniz için arkadaşlarım adına ve derneğim adına teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Gençlik Meclisleri ikinci Bölge Değerlendirme Toplantısının düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür plaketi verildi.
Olur. Bunu bir daha şey yapmayayım.
Teşekkür ederiz.